Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Zengin Fakir'in bir bölümüyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu yeni bir Zengin Fakir sezonu. Bu sezonda arkadaşlar 5 veya 6 bölüm ilerleyeceğiz. Ve bu sayede sizleri daha çok eğlendirmek için daha fazla zamanımız olacak. Arda ok atma lan. Rolleri hemen size anlatmayayım. Arda abi, Enes kardeş ve ben fakir.
Enes kapıyı aç.
Açma.
Aç Enes. Bize. Enes aç.
Açmayacağım ya.
Tamam hadi herkes yerlerine geçsin. Evet arkadaşlar.
La oku sıkmalıyım.
Evet arkadaşlar.
Hadi küserim.
Başlıyorum. Tamam al sık al sık. Al. Al.
Oy.
Heh, tamam. 7 3 ok 3 3 götürdü. Hadi tamam. Başlıyorum. Of ne güzel bir sabah. Belim tutulmuş ya.
Ne yapıyorsun?
Dışarı çıkayım bari ya.
Kardeşim.
Efendim.
Gel gidelim.
Tamam.
Aa, buraya yeni bir zengin taşınmış. Aa, iki kişi.
Aa, ne yapıyorsun?
Aa, merhaba. Merhaba siz bu kim? Siz biliyor musunuz bu kim?
Hangisi?
Şu arkadaş. Niye konuşmuyor?
Bilgisayar.
Niye konuşmuyor?
Bilmiyorum ya.
Niye konuşmuyor? Ha.
Şimdi geldi.
Ne oldu ya? Bir yerde bir şey düşünüyordu herhalde. Siz kimsiniz? Pardon, sorabilir miyim? Siz kimsiniz?
Zengin fakir.
Zenginim. O benim kardeşim.
Siz abisi mi?
Evet.
Tamam. Ben biraz fakirim de bana birazcık bir şey verebilir misiniz?
Al. Kardeşim şuna para at, ben de yemek vereyim.
Tamam. Ama
Al, bunlar senin karnını doyurur. Hem de sana can verir.
ben bir tane yemek vereyim sana.
Tamam.
Yemek verme, para at.
Teşekkürler.
Ben zaten para verdim ona. Fakir al.
Of, teşekkürler. Ama bu ne? Bu nasıl bir et ya böyle?
Tadı güzel ama. Ya ben acıktım iyi.
Hey, bu şey eti. Ben bunu yemem.
Tamam.
Bu kötü et. Ben bunu atayım ya.
Kardeşim ona şey at. Para at, para. Ben ona yemek attım.
Ben ona para attım ki.
Attın mı?
Evet.
Tamam, yeter ona. Hey, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Fakir.
Efendim.
Ya ben acıktım.
Bizimle çalışmak ister misin? Sana para veririz, yemek veririz.
Evi temizlemek için mi?
Evet.
Olabilir.
Tamam. Yarın işe gir, tamam mı?
Tamam.
Gel oğlum.
Ben acıktım.
Sigortamı nereden yaptıracaksınız? Direkt.
Sigortaya gerek yok, hiçbir şey yok. Biz seninkileri ödeyeceğiz.
Ha, tamam o zaman. Teşekkürler. O zaman
Hadi. Evine bir bakabilir miyim?
buyurun bakın.
Güzel evmiş. Kimden kalmış bu ev?
Rahmetli annem ve babamdan kaldı.
Ne oldu? Nasıl öldüler?
Bir silahlı çatışma sonucunda evimize baskın yaptılar.
Abi kılıcımı atıyor oyun.
Evimize maalesef ki baskın yaparak silahlı bir çatışmada öldü.
Sen nasıl kaçtın?
Ben o arabanın sesini duyduğumda direkt bu sandığın içine saklanmıştım. Orada da direkt beni görmediler. Annemi ve babamı öldürüp kaçtılar.
Annem baban niye saklanmadı?
Çünkü annemler duymadı. Annemler uyuyordu.
Haber niye vermedin?
Çünkü zamanım yoktu. Adamlar arabayı durdurduklarında ben hemen oraya saklanmak için anca vakit bulmuştum.
Quadratör'ün oynayacak var mı? Sus. Neden?
Anladın mı?
Tamam.
Ne?
Kardeşim sen ne yapıyorsun?
Ben de geldim.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Sandıklara bakıyorum.
Tamam. Hadi gel aşağı gel.
Tamam.
Fakir nerede acaba, işe geldi mi? Fakir adın nedir senin?
Adım TC kimliğimde yazıyordu ama şu an TC kimliğimde olmadığı için.
Ben buradan bakayım mı? TC kimliğini verir misin?
Benim hemen söyleyeyim size. Buyurun.
Adın Ayberk. Soyadın Gök.
Sizin ne?
Arda.
Kardeşinizin?
Demir.
Ne?
Yok.
Kardeşin ismi yok mu?
Yok.
Nasıl yok?
Ha Enes.
Ha. Vay, bu çok güzel bir 60 TL. Ha.
Hop. Zengin. Fakir.
Efendim.
Yani Ayberk. Buraya senin görevin ne biliyor musun? Buraya koyun, et, her şey geldi ya.
Ha.
Onları öldür. Biz sana onları fırında pişirip hediye vereceğiz.
Tamam. Hemen şey yapayım.
Tamam mı? Görevin bu. Bir de evi temizle. Zaten çok bir şey değil.
Yarın temizlerim.
Bak şunları al.
Bugün
Bana o.
Hatta dur ben sana neler atacağım dur.
Güzel bir şey değil.
Abi arena diyor. Abi arena.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben şuna. Evet arkadaşlar, ben de geldim, dahil oldum. Ama şu anda ben Clash Royale oynuyorum. Onlar şey oynuyor.
Fakir. Al şunları bak yersin.
Neyse hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hemen devam edelim.
Kardeşim diamond atar mısın?
Tamam.
At bak önündeyim.
Paraya ihtiyacım yok. Parayı yarın da verebilirsiniz.
Manema.
Para vermeyeceğim.
Ona ve.
At hadi kardeşim.
Manema.
Kardeşim hadi.
Geliyorum.
Hadi at at kardeşim.
Atmıştım. Sen aldın.
Bak bak bak.
Zırh attın zırh. Ben şey istiyorum.
Adam sinirli.
Diamond al şunu giy.
Hadi bir şey verin ya. Sıkıldım burada durmak.
Dur veriyorum.
O değil. Ver onu.
Ben sana şey veriyorum. Fakir.
Al.
Fakir ah.
Bitti şarjım bitti.
Fakir.
Efendim. Hı, sağ olun.
Kimden videoyu çekiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Ya hadi gelin Clash Royale turnuvası ya.
Evet.
Onu da video çekelim oğlum.
Tamam.
Tamam. Ben Clash Royale'e gireceğim.
Çekeriz. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz?
Abi adamın hayvan gibi tableti var lan.
Bu videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ve size görüşmek dileğiyle kanala
Bak salağa
Clash Royale.
like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
bak salağa.
Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız
Şimdi Tomruğu.
Ne
Sağlam
videoyu
yapıyorsun?
Tomruğu.
izleyin ve
Fişek etti oyunu.
Ne yapıyorsun sen?
devamını getireceğim size yarın arkadaşlar veya akşam.
Sen yaptın.
Çık.
Tekrardan size görüşmek üzere diyorum ve bay bay.
Al al istek gelmiş.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.